Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba abi, ehlen ve sehlen.
Enişte Bey, siz misiniz?
Evet abi, siz kimsiniz?
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan geliyorum. Sabahtandır sizi aramadığımız yer kalmadı. Bir kimliğinizi görebilir miyim?
Neden memur bey?
Eşiniz tarafından evden uzaklaştırılma kararı almışsınız.
Allah Allah.
Evet. Tarafınıza bir tebliğ var. Bunun beyanı için geldim ben.
Yapma ya.
Evet. Alabilir miyim kimliğinizi?
Ben ne yapmışım ki?
Vallahi onu bilmiyorum. Onu eşinizle isterseniz görüşün. Tarafınıza bu bilgiyi ben size aktarmakla yükümlüyüm.
Allah Allah.
Bu saatten sonra 200 metre dışında eve yaklaşamazsınız.
Ne diyorsun memur bey? Memur bey, müdür şey, ya ben de şikayetçi olabilir miyim efendim?
Vallahi olabilirsiniz. Dilediğiniz en yakın karakola gidebilirsiniz.
Efendim ben yazın bir biber şey aldım. Ben bir de zeytin aldım efendim.
Şurayı imzalayın siz.
Ben zeytin aldım, ben salça, ben onları alabilir miyim? He?
Kardeşim evin barkın gitmiş, sen salçanın zeytinin peşine düşmüşsün ya. Sen şunu imzala.
Efendim ben para vermişim. O nasıl ben uzaklaştım? Memur bey, ben de şikayetçi olurum.
Sen bunu imzala, istediğin yere şikayet edebilirsin.
Memur bey, ben de şikayetçiyim efendim.
Bu kimliğin.
Sağ ol.
Artık tekrardan yeni bir ev mi alırsın, yeni eşine salça zeytin mi alırsın, orasını sen bilirsin. Bu da evrakın. Kendinize iyi bakın.
Sağ ol, sağ ol, sağ olun memur bey. Sağ olun. Allah Allah. Memur bey, memur, ben nasıl şikayet edeceğim? Gitti. Gitti valla gitti. Oo, la ben sana, la ben size gösteririm. La Allah büyüktür. Beni evden uzaklaştırırsınız ha. Siz durun. Ben o biber salçaları alayım, zeytin alayım, hepsini eve, siz durun.